Yalan söylüyorlar. Niye çıkardın ki beni? Hallerini de görmedin mi? Mutlaka bir şey gizliyorlar. Artık çok daha eminim burada bir şeyler döndüğüne. Yok, ben dayanamayacağım. İlle beni gören biri vardır.
Yenge, sakin olsana. Girdik baktık yok işte. Olsa bulurduk değil mi? Hadi eve dönüyoruz.
Olamam sakin. Orada ben kaldım ben. O kadar da deli değilim. Yalan söylüyorlar. Ben bu işin arkasını bırakmayacağım.
Miran bak hemen karar verme.
Ya bir şey olduğu yok. Yenge yeter sen de uzatma. Hadi binin arabaya.
Miran.
Hemen dedim hadi.
Ben doğru söylüyorum. Ben deli değilim. Orası burası. Bu hastaneye kapatılıp bir gecemi burada geçirdim ben.
Madem araştırmayacaktık ne diye geldik buraya Miran? Ha niye geldik?
Ben bu işin peşini bırakmayacağım Miran.
Zaten bırakmayacağız. Hatta peşindeyiz. Bir müsaade ederseniz. Şu arabanın içindeki adam hastanede bizi görünce epey bir gerildi. Şimdi öyle sessiz sedasız gidiyor. Bakalım neyin nesiymiş.
Aman Miran kaçırma sakın.
Hacı! Arabayı hazırla. Bakıyorum da hala toplanmamışsın Şükran. Torunun senin gerçek yüzünü gördü. Artık o nursuz suratını görmek ister mi sanıyorsun?
Ben Miran'a her şeyi anlattım. Benim bunca yıl neden ona kavuşamadığımı, kavuşmak için de neler edebileceğimi anlayacak. Onun için boşuna heveslenme.
Miran anlayacağını anladı. Artık Miran'ın hayatında da, bu evde de miadın doldu. O yüzden eşyalarını topla, çek git. Soranlara da kendi rızanla gittiğini söylersin. Sessiz sedasız çık git hayatımızdan. Git ki Miran'ın başına daha fazla dert olma.
Buna sen karar veremezsin. Beni bu eve torunum getirdi. Ancak o isterse giderim.
Gizlediğin gerçekler yüzünden senden yüz çeviren torunum. Ben Miran'ın aklından geçenleri anlar, söyleyemediğini söylerim. Onun duygularıyla daha fazla oynamana müsaade etmeyeceğim.
Azize! Azize!
İşte Azize Aslan Bey bu. İşte gizlediğin Azize bu. Her şeyi Miran'ın arkasından yapıyorsun. O varken edemeyeceğin işleri o yokken ediyorsun ki sana hesap sorulduğunda da istediğin gibi anlat, savur yalanlarını. Ama ben hiçbir yere gitmiyorum. Torunum demedikçe de gitmeyeceğim. Beni bu kapıdan kovduğun günler geride kaldı. Ben torunumu sana heba ettirmeyeceğim Azize. Artık senden de hiç korkmuyorum. Ama sen benden korkuyorsun. Bu yüzden de gideyim istiyorsun.
Aslan Bey konağında bir oda için düştüğün duruma bak.
Esma anne git çabuk Miran'ı ara. Çabuk söyle gelsin. Babaannem kadına bir zarar verecek.
Sen kim oluyorsun da benim hanemde bana bunları söylemeye cüret ediyorsun?
Benim tek güvendiğim şey Rabbimin adaleti Azize. Anladın mı? Ben geçmişten geldim buraya. Artık gerçeklerin de ortaya çıkmasına engel olamayacaksın. Bildiğim ne varsa Miran'a anlatacağım.
Miran hızlı git biraz, kaçırmayalım.
Anlamasın diye mesafeyi koruyorum Reyhan. Geride kalıyorum. Neymiş senin nereden öğreneceğiz?
Nerede?
Gitmiş.
Nereye gitmiş?
Anladı peşinde oldum. Siz arabada kalın.
Kaçmış mı?
Fırat, kırk yedi K yedi yüz doksan iki plakalı araç kime aitmiş bir sordursana. Ya başlama gene Allah aşkına, bir sordur. Bir saat laf anlattırma bana, sordur işte hadi. Ne var ne?
Miran, Miran oğlum ne olur yetiş. Bak anneannenle babaannem burada birbirlerine girdiler. Çabuk gel oğlum ne olur.
Tamam, tamam Esma Ana geliyorum.
Ne oldu Miran?
Geçin geçin çabuk.
Sen geldin.
Babaanne!
Miran işini de ailesini de unutur.
Anneanne, babaanne ne yapıyorsunuz?
Ne oluyor Gönül?
Halimiz hep aynı anne. Sen söyle ne olduğunu. Yine nereye kayboldun da Miran'la dön.
Ya yeter ya yeter! Şu evde bir günde huzur mu geçsin?
Olmaz dediğim herkesi bu eve getiriyorsun, sonra da huzur mu bekliyorsun?
Ya bir kere de kusura bakma de. Haklısın oğlum de. Ha, bir kere de laf sokma. Yine neyin kavgasını ediyorsun?
Anneanne deyip kolundan tuttum bu kadını getirdim buraya, nereden geldiğini unuttu, haddini bilmez oldu. Şimdi de ortalığı ben mi karıştırıyorum?
Sen ortalığı çoktan karıştırmışsın Azize. Hayatını yaşamasını istemediğin için sürekli bir şeylerin içine çekiyorsun torunumu. Bu evi mutsuz, kederli insanlarla doldurmuşsun. Sırf kendin olamıyorsun diye onların da mutlu olmasını istemiyorsun. Miran'ı ailesi için değil, kendin için yaptırıyorsun. Ne yaptırıyorsan.
Miran bu ailenin içinden. Yapması gereken şeyleri yapacak, sana mı soracak?
Yeter! Asıl sana sormayacak babaanne. Çünkü sana sordukça onu batağa çekiyorsun. Hepimizin hayatını mahvettin. Şükran teyze doğru söylüyor. Bu mutsuzluk senin eserin. Sırf sen intikamını al diye. Bizim daha ne yaşamamız gerekiyor?
Geldiğimden beri duyarım. Düşürmezsiniz dilinizden. İntikam, intikam. Ne intikamı bu?
Hiçbir şey bilmiyorsun Şükran teyze.
Gönül sus.
Susmayacağım. Biz buraya Kars'tan neden geldik biliyor musun Şükran teyze? Dilşah yengemle Mehmet amcamın intikamı için. Hazar Şadoğlu öldürmüş onları. İşte bu yüzden hepimiz savrulup duruyoruz.
Böyle mi dedin çocuklara? Öyleyse açın kulağınızı da beni iyi dinleyin. Ben Hazar Şadoğlu falan tanımam. Benim kızımı Mehmet Aslan Bey öldürdü. Benim kızımı Mehmet Aslan Bey öldürdü. Benim kızımı Mehmet Aslan Bey öldürdü. Senle oğlun, siz ikiniz Dilşah'ın katilisiniz.
Nane, sen ne diyorsun?
Sen ne diyorsun? Sen ne biliyorsun ki konuşuyorsun? Yapmayın. Aslan Beylerden kimse katil değil. Kimse kimsenin canına kastetmedi.
Dur.
Sen sakın, sakın beni oğlumla sınamaya kalkma. Sen ne biliyorsun, ne konuşuyorsun? Sen bu haneye girdin mi ki? Sen inşallah Mehmet'i ne zaman bir arada gördün de konuşuyorsun? Benim oğlum katil değil.
Babaanne sus!
Senin babana da bana da katil dedi bu kadın. Senin anan için canını veren babana saygısızlık etmesine izin mi vereceksin? Söylediklerini sineye mi çekeceksin? Konuşsana, bir şey söylesene.
Ha, konuş! Yapma! Yapma torunuma. Konuşacak kişi o değil. Sizsiniz, siz. Buradaki herkes biliyor bu evde neler yaşandığını.
Ama sen konuşamazsın Esma çünkü evladım var. Sen de korkuyorsun çünkü senin de evladın var. Ama benim evladım yok. Onu siz öldürdünüz. Ama torunuma dokunamayacaksın. Yalanlarınla onu zehirlemene müsaade etmeyeceğim Azize. Çünkü ben daha ölmedim.
Ama ben öldüm. yirmi sekiz sene önce öldüm. O gece burada öldüm. Onların ölülerini getirip buraya koyduklarında öldüm. Şimdi diyorsun ki senin oğlun benim kızımı öldürdü. Peki benim oğlumu kim öldürdü? He de bana kim?
Senin oğlunu kim öldürdü ben bilmem. Ama sizin pislikleriniz yüzünden oğlunun yanında benim kızım da öldü.
Senin işin yalanla dolanla Miran'ı zehirlemek. Benden görüp göreceğim merhamet bu kadardı. Madem sen gitmiyorsun, o zaman seni layık olduğun şekilde yollamak bana düşer. Mahmut! Atın bu kadını dışarı.
Sakın! Sakın! Sakın dokunma. Anneannem burada kalacak.
Kalmayacak.
Kalacak!
Sen babanı ne çabuk unuttun. He? Senin babana katil diyen bu kadını mı savunacaksın? Seni ben sarıp sarmaladım. Sen şimdi bu iftiracı kadına mı kol kanat geriyorsun?
Ben unutmadım. Sözümü söyledim. Anneannem kalacak. Konuşacağız o. Yok öyle bir şey.
O zaman al karnını da anneanneni de çek git bu evden.
Oğlum yalvarırım, yalvarırım dinle beni. Dinle beni, dinle beni. Belli ki bilmediğin şeyler var. Sana daha önce de anlattım. Bu evde hiçbir zaman mutlu olmadı annen. Acı çekiyordu. Baban çok dövüyordu. Sana hamileyken bile edeceğinden geri durmadı. Hatta bu yüzden erken doğum yaptı annen. Evladım korkudan evden bile çıkamıyordu. Köyüne, baba ocağına bile bir defa gelebildi. Kendi kızımla gizli saklı görüştüm ben yavrum. Hatta ölmeden önce onu son gördüğümde buradan kaçacağını söylemişti.
Ne yaptılar sana? Ellerin kırılsın inşallah Mehmet. Nasıl kıydın evladıma? Kızım beni dinle. Bu böyle olmaz. Ben seni bırakmam bir daha oraya. Elinde kalacaksın bir gün. Senin canın ne? Ha?
Olmaz olmaz. Olmaz. Ben seni sokakta bulmadım. Yürü gidelim, yürü. Yürü yürü.
Miran'ım orada. Gelemem ben, bırakamam onu. Ben evladım olmadan çıkmam o konaktan.
Sen evladın olmadan çıkmazsın. Ben seni almadan nasıl gideyim? Gel etme kızım. Gidelim. Alırız sonra Miran'ı. Memlekette kanun var. Buluruz bir hal çaresini.
Annem olmaz. Biz baş edemeyiz onlarla. Alırlar Miran'ı, bir daha da göstermezler bana. Ben evladım olmadan yaşayamam anne.
Sen evladını bırakamıyorsun. Ben seni nasıl bırakayım kızım? He? Ben nasıl geçeyim senden?
Anne. Bak ben kaçacağım. Kaçacağım. Gideceğim buralardan. Ama şimdi gidersem Miran'ı bir daha göremem.
Nasıl çıkacaksın Miran'ı bırakmazlar.
Anne çıkacağım. Biri var. Yardım edecek benim Miran'la kaçmama. Gideceğiz buralardan. Sen de geleceksin. Ben gittikten sonra sana haber yollayacağım onunla.
Kim? Kim yardım edecek sana kızım?
Annem şimdi söyleyemem. Ama ben gittikten sonra o senin yanına gelecek. Seni alacak, yanıma getirecek. Birlikte yeni bir hayat kuracağız. Sen, ben, Miran.
Dilşah, iyi düşün kızım. Ya Mehmet'in oyunuysa? Ya seni kaçarken gösterip iftira ederse? Miran'ı bir daha sana göstermezler. Gel etme gidelim. O kadın Esma getirir bize Miran'ı.
Anne olmaz, Esma yapamaz. Ben yapacağım lazım geleni. Anne bak şimdi gitmem lazım. Konakta olmadığımı anlarlarsa kötü olur. Hem Esma'nın da başı yanar benim yüzümden. Sen benden haber bekle, olur mu? Anne. Korkma. Geçecek, düzelecek her şey. Kurtulacağız o aslan beylerden.
Sus anneanne!
Miran.
Ben susmayacağım Miran. Sen de susma. O senin annendi. Azize'nin gelinim diye döktüğü gözyaşlarına kanma. Benim kızım Aslan Beyler öldürdü. Hazar filan tanımıyorum ben. Dilşah'ımı her gün döven baban öldürdü. Yediği dayaklara sesi çıkmayan babaannen öldürdü. Duyup da ses etmeyen herkes annenin katilidir.
Yok. Yok! Benim annemi Mehmet Aslan Bey babam değil, Hazar Şadoğlu öldürdü. Bitti.
Sen ne biliyorsun?
Ya biliyorum, biliyorum.
Sen Azize'nin sana söylediklerinden başka hiçbir şey bilmiyorsun. Şu haline bak. Seni ne hale getirmiş. Yalanlarına inandırdı seni. Kimse gerçekleri konuşmasın. Sadece ona inanın diye sindirmiş herkesi.
Eh.
Yalan mı Miran? Babaannem bir şekilde hepimizi sindirmedi mi? Gönülü intikam için senden boşatıp onun da hayatını mahvetmedi mi? Söylesene anneannene. Ben Gönül'le evliydim. Ama sırf intikam için onu boşadım desene.
Sen Gönül'le e, e, evli miydin? Amca kızıyla. E, Reyyan peki? Sen ne yaptın Miran?
Ah, anneanne.
Ben daha fazla bir şey duymak istemiyorum. Burada neler olmuş? Size neler yapmış bu kadın? Nasıl razı gelirsiniz bunlara?
Anneanne bak bilmediğin şeyler var.
Ah.
Ben sana her şeyi anlatacağım.
Yok anlatma. Anlatma kızım. Dahasını kaldırmaz yüreğim. Yok şimdi değil. Şimdi olmaz kızım. Ah. Benim suçum. Bunların hepsi benim günahım Reyyan. Torunumu bu kadının eline bırakmayacaktım. Canımı verecektim ama yine de alacaktım elinden. İnşallah beni affetmeyecek.
Anneanne.
Esma, beni odama götürür müsün? Onu bırakma kızım. Onu yalnız bırakma.
Miran!
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.